Herkese merhaba. Bugün Streamr Token nedir? Onun hakkında konuşacağız. Konuşmadan önce kendi yorumumu eklemek istiyorum. Öncelikle fiyatına baktığımız zaman 0.076 centlik bir civarda fiyatı bulunuyor. En yüksek fiyatına da 0.37 dolar civarında ulaşmış bir tokenden bahsediyoruz. 767 milyon dolaşımda arzı bulunuyor. Benim bu tokende gelecek fiyatım açıkçası şöyle söyleyeyim. Web 3.0'ların gelişmesiyle birlikte 1-2 yıl içerisinde 1 doları rahatlıkla aşabileceğini düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Şimdi dilerseniz Streamr Token nedir ona geçelim. Streamr güven yerine kriptografiye dayanan açık kaynaklı bir proje ve merkezi olmayan bir platformdur. Yeni bir veri ekonomisi için bir platform ve araçları barındıran bir P2P gerçek zamanlı veri altyapısıdır. Teknoloji yığını dünya çapındaki bilgisayarlarda barındırılan ölçeklenebilir bir gerçek zamanlı mesajlaşma ağı, veri ticareti için bir pazar yeri ve gerçek zamanlı verilerle çalışmak için bir dizi araç içeriyor. Streamr 2017 yılında kitle fonlaması ile desteklendi. Ana fikir merkezi olmayan altyapı ve veri ekonomisi oluşturmak. Misyon, geliştiriciler tarafından durdurulamaz uygulamalar için durdurulamaz veriler olarak formüle edildi. Streamr gerçek zamanlı bilgilerin değerini tokenize eder ve bunları kendi pazarlarında da veri birliklerinde kullanılabilir hale getiriyor. Bu dApp'ler IoT cihazları ve daha fazlası için oluşturulmuştur. Bunun Web 3.0 için çok önemli protokol olduğuna inanıyorlar. Streamr Datacoin'in görevleri arasında kullanıcılar için uygun ve anlaşılır bir veri alışverişi ağı temelinde inşa edilmiş, rahat ve zengin bir bilgi pazar yeri yaratmak yer alıyor. Peki Streamr nasıl çalışıyor? Biraz da ona göz atalım. Merkezi olmayan alt ağ sağladıkları band genişliği ve doğrulama karşılığında data jetonları kazanıyorlar. Dünya çapındaki düğümler tarafından destekleniyorlar ve ayrıca rekabet avantajı zincir dışı bir ağ olması gerçeği yaratıyor. Bu nedenle projenin ölçeklenebilirlik ve band genişliği sorunlarıyla karşılaşma riski mütevazidir. Streamr ekibinin amacı özel bir blok zinciri oluşturmak değil, ağ optimizasyon teknolojilerinin geliştirilmesine odaklanmaktadır. Streamr Ethereum'un yeteneklerinden yoksunsa geliştiriciler platformu her zaman başka bir blok zincirine aktarabiliyor. Streamr Network 2017 yılında kurulmuş ve merkezi İsviçre'dedir. Streamr açık kaynaklı ekibi çeşitli zaman dilimlerine dağılmış yetenekli programcılar, finansörler ve yazılım geliştiricilerinden oluşuyor. Streamr kesintisiz veri alışverişi ve bu verilerin parasallaştırılmasına odaklanan bir projedir. Ethereum üzerinde çalışan gerçek zamanlı veriler için eşler arası bir ağdır ve değişim sürecini kolaylaştırmak için akıllı sözleşmelerin kullanılmasına izin veriyor. Streamr optimize etmek için geliştirilen bir dizi teknoloji Streamr Stack adı verilen Hiyerarşik olarak organize edilmiş bir komplekstir. Bu kompleks Streamr ağında kesintisiz veri iletimini destekler ve 5 bloktan oluşur. Nedir bu 5 blok? Hep birlikte göz atalım. Akıllı sözleşmeler, Streamr editörü, Streamr motoru, veri pazarı ve Streamr ağı olarak nitelendiriliyor. Evet, videomuz bu kadardı. Bu videoda herhangi bir yatırım tavsiyesi bulunmamaktadır. Sadece kendi kişisel düşüncelerim ve bilgilerimi aktarıyorum. Son olarak herkese iyi günler diliyorum.